Zehir akıyor. İliç'ten Fırat'a zehir akıyor. İliç'ten Fırat'a zehir akıyor.
%20'si de Çalık grubunun. 2001 yılında sondaja başladı. 2010 yılında altın üretime başladı. Şu ana kadar 140 ton altın çıkarttı. 2020 yılında bir bilanço yayınlandı. Madenin ömrü 2019 yılından 2044 yılına kadar 25 yıl. 2020 yılından 2027 yılına kadar bir bilanço yayınlamış, 86.2 ton altın. Toplamda 269 ton daha altın çıkaracak. Kendi beyanları. Şu an 122 bin ton sülfürik asit kullanım diyor. Burayı için aynı gece kanun çıkıyor arkadaşlar. Burayı için aynı gece kanun çıkıyor. O kadar ki değerli bura. 122 bin ton beyan etmişler. 300 bin tona yakın sülfürik asit kullanıyorlar. Bakın belgeleri burada. Bunlar bütün Türkiye biliyor.